Evet, merhaba güzel arkadaşlarım. Bakın bu videomda da artık integrasyon tekniklerini anlatmaya başlayacağım size. Ve bir mantığım olacak arkadaşlar. Bunu iyi öğrenmenizi istiyorum bu kısımda da. Öncelikle ne yapacağız? Bakın hemen şöyle bir kısaca bilgi vereyim size. Artık şunu yapacağız arkadaşlar. Yani integral kavramıyla alakalı kafamızda bir şablon oluştu. İntegral nasıl doğmuş, Riemann nasıl bir çalışma yapmış, işte belirli integrali nasıl tanımlamış, Riemann toplamları nasıl oluşmuş, bunların üzerine teoriler koymuştuk, o teoriler nasıl gelişmiş, integral deyince ne anlamamız gerekiyor, bunları gördük. Artık bu kısımda bakın uzunca bir süre işimiz şu olacak arkadaşlar. Bize verilen fonksiyonların nasıl integralinin alındığını öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu kısmı şöyle düşünün. Bakın türevde böyle bir kısım yoktu. Yani türevde türev tablosu dedik, türev alma kuralları dedik. Hop kuralları verdik, bitti olay. Çok kolaydı. Neden? Çünkü bana verilen fonksiyonun türevini almak kurallarla nasıl fonksiyon verirse versin çarpımın türevi, toplamın türevi, farkın türevi, bölümün türevi, fonksiyonların türevleri nasıl alınacağını biliyorsak olay bitiyordu. Ama integralde böyle bir durum yok arkadaşlar. İntegralde işimiz daha zor. Bakın ben bunu kolay ve zevkli hale getirmeye çalışacağım. Gelecekte inşallah. Ama işimiz daha farklı. Bundan emin olun. Şundan dolayı artık bana verilen fonksiyonları bakın arkadaşlar. Mesela x'in integralini çok rahat yazacağız. E üzeri x'in integralini çok rahat yazacağız ama x çarpı e üzeri x'in integrali bir teknikle çözülecek arkadaşlar. Bakın türevde böyle bir durum yoktu. Çarpımın türevinden pat diye yapıyorduk. Dolayısıyla bir kere bunu bilelim. O yüzden de bu kısımda türevden farklı olarak integrasyon teknikleri adı altında kocaman bir başlık var. 2. Arkadaşlar integral kısmı türeve göre biraz da şöyle farklı. Hala integralini alamadığımız, bakın sadece yaklaşık olarak hesapladığımız integraller var arkadaşlar. Değinmiştim size önceki videolarımda. Mesela e üzeri x kare fonksiyonunun integralini alamıyoruz arkadaşlar. Elementer olarak çözemiyoruz. Ancak serileri kullanarak yaklaşık olarak hesaplıyoruz. İşte bütün bu bilgiler ışığı altında öncelikle size integral tablosunu vereceğim. Yani burada biz tekniklerde ne yapacağız? İntegrasyon tekniklerini kullanarak olayı integral tablosuna indirmeye çalışacağız arkadaşlar. Yani integral tablosundan artık çözülebilir hale getirmeye çalışacağız verilen fonksiyonları. Bir kere bunu bilelim. Dolayısıyla integral tablosunda herhangi bir eksiğimizin olmaması gerekiyor. Ben şöyle hemen integral tablosunu size tanıtacağım. Ve buralarda eksiğiniz ya da karıştıracağınız yerler liseden eksik olan kısımlar oluyor. Onlar hakkında değineceğim. Ondan sonra da tekniklere başlayacağım. Evet. Alfa sabit olmak üzere. Bakın yazmamışım ama alfa sabit olmak üzere. Sabitin x'e göre integrali arkadaşlar alfa x artı c gibi.
C belirsiz integral çalışıyoruz artık. Bunlar bir eğri ailesi belirtiyor biliyorsunuz. Belirsiz integral ile ters türev arasında bir bağlantı vardı. Şuranın türevini aldığımızda şuradaki fonksiyonu veriyordu biliyorsunuz. Evet, uzatmayalım. Bakın şu x üzeri n. N farklı eksi 1 olmak üzere. Eksi 1'den farklı olmak üzere n. Çünkü eksi 1 iken bakın ayrı bir kural var. X üzeri n'in integrali 1 artırıp aşağı yazıyoruz arkadaşlar. X üzeri n artı 1 bölü bakın şu artırdığımız ifadeyi paydaya yazıp artı c'yi ekliyoruz. Bu kadar. Türevde ne yapıyorduk? Başa getirip bir tane azaltıyorduk. Burada da bunu yapmak zorundayım ki ne olsun? Bunun türevi buna eşit olmuş olsun. Neyse. Kesirli bir ifade görünce bakın ben size bazı bakış açıları yerleştirmeye çalışacağım. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Mesela kesirli bir ifade gördüğümde ilk aklıma benim şu gelir arkadaşlar. Arkadaşım, paydanın türevi pay kısmında var mı? Bakın paydanın türevi nedir arkadaşlar? X'in türevi 1. Var mı yukarıda? Var. Bakın gerçekten de 1 şeklinde var. Dolayısıyla bunun integrali arkadaşlar ln mutlak değer x artı c şeklinde yazıyorum. Neden mutlak değer x? Çünkü ln fonksiyonu ne olmak zorunda? Pozitif tanım olmak zorunda. Yani şuraya yazdığım ifade x'ten büyük olmak zorunda. Sıfırdan büyük olmak zorunda. Dolayısıyla mutlak değer alarak onu garanti ediyorum arkadaşlar. Mantığı bu. Eğer burasının pozitif olduğunu biliyorsan mutlak değere gerek yok. Unutma. Dolayısıyla hemen bakın bir sonraki örneğim yine aynı şekilde kesirli bir ifade var. Kesirli ifade varsa ne anlattım? Paydanın türevi yukarıda var mı? Var. Bakın bu da bunun genel hali. Varsa cevap ln mutlak değer fx artı c şeklinde. Umarım burası anlaşıldı. Buralarda bir eksiğinizin olacağını sanmıyorum. Liseden bu integral kısmı ile alakalı bir malumatınız varsa. E üzeri x'in integrali nedir arkadaşlar? Yine e üzeri x'in türevi kendisiydi. E üzeri x'in integrali de kendisi olacak o zaman. E üzeri x artı c. Peki e değil de a üzeri x gibi bir fonksiyonsa bakın ne olacak arkadaşlar? A üzeri x ne yapıyorduk arkadaşlar? Türevde çarpı ln a diyorduk. Bu sefer ne yapacağız? Bölü ln a diyeceğim ki buranın türevini aldığımda burayı bulabileyim. A üzeri x bölü ln a artı c. A büyüktür 0 ve a farklı 1 olmak üzere. Peki hemen geliyorum tekrar. Sinüs x'in integrali nedir? Bakın eksi kosinüs x artı c, kosinüsün de artı sinüs x artı c. Burayı da şöyle bilin arkadaşlar. Gerçekten de sinüsün türevini hatta şöyle söyleyeyim yani lise sonda tam sınavdan önce integral kısmı son ana kalıyor. Buralarda eksiğiniz integral kısmında daha çok oluyor. Belki daha çok zorlanıyoruz diye düşünüyorsunuz. Bakın ön yargınız olmasın. Çok rahat bir şekilde burada da işlemleri rahat bir şekilde anlayacaksınız. Ama sinüsün türevi kosinüs diyor arkadaşlar. O zaman integralde tersini düşünün. Yani negatif olarak düşünün. Sinüsün integrali eksi kosinüs x, kosinüsün integrali sinüs x artı c şeklinde olduğunu bilin. Ben şöyle devam ediyorum. Şöyle devam ediyorum. Tanjantın integrali nedir diye sorduğumda arkadaşlar, tanjantın integralini ezberlemeyin arkadaşlar.
Bakın bu kısım ezbere gelmez ama zaten ezberlemeyin. Tanjantı şöyle düşünün. Tanjant ne demekti? Bakın şöyle hemen yazayım ben size. Sinüs x bölü kosinüs x'ti. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman Ergün Hoca ne dedi? Bakın ilk temel mantıklarımızdan birisi. Paydanın türevi kesirli arkadaşlar. Paydanın türevi yukarıda var mı? Var. Kosinüsün türevi ne arkadaşlar? Eksi sinüs x. Bakın var mı? Var artık. Bakın kendim oluşturdum onu. Dolayısıyla ln kosinüs x artı c başında bir de eksi varmış. Ben bu kısmı çok ezberlemenizi istemem. Bazı kitaplarda eksiyi kosinüsün başına getirir arkadaşlar. O da kosinüs üzeri eksi 1. O da ne olur? 1 bölü kosinüs ln sekant x diye de yazabilir. Aynı şeydir arkadaşlar. Unutmayın. Yani burada hatta şöyle bakın bir güzellik yapalım. Şöyle güzellik yapalım. Gerçekten bazı yerleri işaretleyeyim. Mesela tanjant x kısmı kotanjantı zaten otomatik olarak bulmuş olacaksınız. Bazı yerlere fokuslanalım diye işaretlemiş olalım. Tanjantı bilelim. Sinüs bölü kosinüs. Aynı şekilde kotanjant ne olacak? Kosinüs bölü sinüs. Sinüsün türevi kosinüs, o zaman ln sinüs x artı c şeklinde hemen olayı çözeceğim. Umarım anlaşıldı. Bakın lisede hele ki şu anki müfredatta sekantın integrali zaten verilmiyor arkadaşlar. Sekantın integrali ezbere verilmiyor. 1 bölü kosinüsten size çözdürüyorlar burayı. Biz kalkulusta, daha doğrusu ben bu kısmı ezbere istiyorum arkadaşlar. Bakın bunu tablodan artık soruların arasında çok gelecek karşıma. Sekantın integrali deyince bakın bunu ezbere bilmezsiniz. Ben size bunun nasıl çıktığını da ispat edeceğim ileride. Soruların arasında. Ama ezbere istiyorum. Sekantın integrali neymiş? Ln sekant x artı tanjant x artı c. Unutma, ln sekant x artı tanjant x. Şunu işaretlemiyorum çünkü kosekant da buna benzeyecek. Farkı şu, ln bakın yine kosekant eksi kotanjant x artı c şeklinde oluşacak. Kosekant da bu şekilde. Burayı da ezbere bilelim. Bir başka fokuslanacağımız yer sekant x çarpı tanjant x dx. Şimdi burayı şaşıracağız. Yani hocam burayı da mı ezberleyeceğiz? Niye ezberliyoruz sekant çarpı tanjant x'i? Şundan dolayı ezberliyoruz arkadaşlar. Neyin türevi sekant çarpı tanjanttı? Sekantın. O zaman sekant x çarpı tanjant x'i gördüğümüzde inanılmaz bir pratiklik kazandıracak. Bunun integralini pat diye yazabilmemiz. Cevap neymiş? Sekant x artı c'ymiş. Tekrar söylüyorum. Sekantın türevi neydi? Sekant çarpı tanjanttı. Demek ki sekant çarpı tanjantın integrali de sekant x artı c olacak. Ve hemen işaretliyorum. Şunu işaretlemiyorum. Kosekant çarpı kotanjant da nereden gelecek? Kosekantın türevinden gelecek ama eksilisiydi. Hatırlatalım. Kosekantın türevi neydi? Eksi kosekant çarpı kotanjanttı. Demek ki bunun integrali eksi kosekant x artı c olacak. Yine oldukça önemli sekant kare x dx. Bakın gördüğümüzde sekant kare. Bu da tablo arkadaşlar. Neyin türevi sekant kareydi? Hatta sekant kare ne demek?
Bakın bunları böyle yazarsak daha güzel. 1 artı tan kare x dx. Aynı şey bakın arkadaşlar. Ya da 1 bölü kosinüs kare x dx. Bakın bu üçü de aynı şeydir. Üçünün de cevabı tanjant x artı c'dir. Neden? Çünkü tanjantın türevi sekant kareydi. Aynı anlama gelir 1 artı tan kareydi. Aynı anlama gelir 1 bölü kos kareydi. Ergün Hoca burayı da ezbere ister arkadaşlar. Burayı da ezbere bileceksiniz. Devam ediyorum. Kosekant kare x dx. Aynı şekilde kotanjantın türevi eksi kosekant kareydi. O zaman başına eksi koyuyorum ve burayı işaretlemiyorum benziyor diye. Evet bakın son kısımlar şunlar. Yine yeni müfredatınızda lisede şu ark ters trigonometrik fonksiyonlar kalktı biliyorsunuz. Yeni öğrenciler için söylüyorum. Ama buraları biz üniversitede tablo olarak veririz arkadaşlar. Bakın bunlara dikkat edin. Yani eski öğrenciler bunları ezbere bilirler liseden. Daha doğrusu bilmeleri gerekir. Yeniler ilk defa karşılaşıyorlardır. Dolayısıyla bu kısımda şu ikisini ezberleyeceksiniz. Bakın bunlar önemli. Yani dx bölü özel bir ifade bu. Karekök içinde a kare eksi x kare. Hocam nasıl oluyor yani bu? Hani nereden ben bunu bileceğim? Gerçekten türevden de bilebilirsin bunu ama bunların ispatını yapacağım zaten arkadaşlar size. Yani bu ifadeyi gördüğün anda ilerleyen videolarımda göreceksin. Hatta aynısının ispatını yapacağım. Bu formülün nereden geldiğini. X eşittir a defa x eşittir a defa sinüs teta'dan pat diye göreceksiniz. Bunu da x eşittir a defa tanjant teta'dan direkt göreceksiniz arkadaşlar nasıl olduğunu. Ama söylüyorum bu yapıları ezbere isteyeceğim. Soruların arasında çok çıkacak arkadaşlar. Onları tekrar çözmeyeceğiz bakın. Direkt cevabını yazacağız tablodan. Dolayısıyla şu ikisine fokuslanmanızı istiyorum. Bir tanıtıyorum. Karekök içinde a kare eksi x kare ise arkadaşlar bakın sabitin karesi eksi değişkenin karesi ise bil ki ark sinüslü ve başında 1 bölü a'sı yok. Bak burada 1 bölü a var. Demek ki a kare artı x karede karekök yok unutma. A kare artı x karede 1 bölü a defa ark tanjant x bölü a artı c. Diğeri de ark sinüs x bölü a artı c şeklinde olacak. Ben hiperbolik fonksiyonlarla alakalı çok fazla bir şey yapmayacağım. Ama sinüs hiperbolik ve kosinüs hiperboliğin integrallerini de size bakın yazdım bir kere görün ola ki karşılaşırsanız arkadaşlar sinüs hiperbolik x'in integrali kosinüs hiperbolik x, kosinüsün de sinüs hiperbolik x şeklinde geleceğini biliyorsunuz. Yani eğer sinüs hiperbolik fonksiyonlarla alakalı şöyle kısa bir video çekersem zaten bunların nasıl geldiğini çok net bir şekilde göreceksiniz. Evet, umarım olmuştur arkadaşlar bakın buraya kadar. Öncelikle hani dedim ya bir yola çıkıyoruz bakın integrasyon teknikleri adı altında bir yola çıkıyoruz. Şimdi bu teknikleri anlayabilmemiz için zaten tabloya hakim olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani Hocam bu soru kısmi integrasyonla çözülür deyip de harika. Gittin gittin kısmi integrasyonu uyguladın ama integrali alamıyorsun yani tabloya döndürüyorsun alamıyorsun. Hiçbir kıymeti kalmıyor arkadaşlar. Değişken değiştirme yapıyorsun ama çözemiyorsun. Hiçbir kıymeti kalmıyor. Tabloya çok iyi hakim olmamız gerekiyor. Unutmayalım bunları arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Dolayısıyla şu kısmı dediğim gibi zaten liseden daha iyi bilirsiniz. Burada da fokuslanacağınız yerleri sizde ben daha çok böyle eksik olarak gördüğüm yerleri kendime göre işaretledim. Herkes kendi durumuna göre bir çalışma yapar. Ondan sonra tekrar beni izlemeye devam eder. Çünkü integrasyon teknikleri başlıyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.